Kanalımıza hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Meryem Suresi 60 ile 98 ayet Bölüm 3 19 Meryem 60. Ancak tevbe edip iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir. Bunlar cennete girecekler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. 61. O cennet, çok merhametli olan Allah'ın, kullarına gıyaben vaat ettiği ADN cennetleridir. Şüphesiz onun vaadi yerini bulacaktır. 62. Orada boş söz değil, hoş söz duyarlar. Ve orada, sabah akşam kendilerine ait rızıkları vardır. 63. Kullarımızdan, takva sahibi kimselere verdiğimiz cennet işte budur. 64. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. 65. O, göklerin, yerin ve ikisi arasındaki şeylerin Rabbidir. Şu halde ona kulluk et, ona kulluk etmek için sabırlı ve metanetli ol. Onun bir adaşı, benzeri olduğunu biliyor musun? Asla benzeri yoktur. 66. İnsan Kendilerine bir itibar ve kuvvet vesilesi olsun diye Allah'tan başka tanrılar edindiler. 82. Hayır, hayır. Taptıkları, onların ibadetlerini tanımayacaklar ve onlara hasım olacaklar. 83. Resulüm, görmedin mi? Biz, kafirlerin üzerine, kendilerini iyice isyankarlığa sevk eden şeytanları gönderdik. 84. Öyleyse onlar hakkında acele etme. Biz onlar için günlerini teker teker sayıyoruz. 85. Takva sahiplerini heyet halinde çok merhametli olan Allah'ın huzurunda toplayacağımız gün. 86. Günahkarları da susuz olarak cehenneme süreceğiz. 87. O gün Rahman olan Allah, nezdinde söz ve izin alandan başkalarının şefaate güçleri yetmeyecektir. 88. Rahman çocuk edindi, dediler. 89. Hakikaten siz, pek çirkin bir şey ortaya attınız. 90. Bundan dolayı, neredeyse gökler çatlayacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp düşecektir. 91. Rahman'a çocuk isnadında bulunmaları yüzünden. 92. Halbuki çocuk edinmek Rahman'ın şanına yakışmaz. 93. Göklerde ve yerde olan herkes istisnasız, kul olarak Rahman'a gelecektir. 94. O, bunların hepsini kuşatmış ve sayılarını tespit etmiştir. 95. Bunların hepsi de kıyamet gününde onun huzuruna tek başına, yapayalnız gelecektir. 96.
İman edip de iyi davranışlarda bulunanlara gelince, onlar için çok merhametli olan Allah, gönüllerde bir sevgi yaratacaktır. 97. Resulüm, biz Kur'an'ı sadece onunla Allah'tan sakınanları müjdeleyesin ve şiddetle karşı çıkan bir topluluğu uyarasın diye senin dilinle indirilip okutarak kolaylaştırdık. 98. Biz, onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Sen, onlardan herhangi birinden bir varlık emaresi hissediyor veya onlara ait cılız bir ses işitiyor musun? Amin. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.